Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Papa Makarna Dükkanı oynuyoruz. Aşağıdan ben ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz. Birinci bölümümüz hayırlı olsun. Sevilen oyunlardan. Papa'da. Neyse. Başlayalım. Neyse. Hemen dünyamızı açalım arkadaşlar. Güzel olacak. Doğan tabii ki. Geç baba. Başla. İsterseniz geçmeyi de bilirim diğerlerinde. Siz söylerseniz yorumlarda. Evet. Take order diyelim. İlk siparişimizi al. Hemen baba sana özel neydi bundan? Buraya boşaltalım mı? Bakayım. Bir, beş. Seni şurada alalım biz. Ya bir saatte piş ya la belanı la belanı. Karıştır. Karıştır, karıştır. Hele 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 karıştır. He bekle bekle. Oh oh taze. Güzel oldu. Hop tabağımıza boşaltalım. Ketçapımızı silelim. Oh. Biraz peynirle bastıralım acısını, güzelliğini, acısını diyorsun. Aha. Beş tane köftemizi koy. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Next. Buyur kardeş. He, ekmeği de onun üstüne. Ekmeği de buraya koyarım gerçi. O ses nereden geliyor lan? Fırından geliyormuş. Hop. Vallahi abicim gel de yanında et yani. Acayip güzel oldu. Biraz ketçabını yanlış gezdirmiş olabilirim. Onun için özür dilerim. Biz de burada salak gibi ağzıma böyle kafayı uzatmışım da sana diyoruz. Ay gülümseme canım. Gözleri de yeşil boyalı. Spagetti isterim abicim. En iyisinden isterim. Yok. Kadıncım.
Bana koyalım. Şimdi beş derecelik isteyeyim. Abicim şimdi ben buna tavsiyelerimi söyleyeyim. Makarnanın bir e, güzelliği yoktur, hamurdandır. Öylesine oynuyoruz valla ama güzel oldu tadı. Öylesine ketçap metçap. Gerisini artık söylemeyeyim, yemede yanında yat. Biz de değil mi ya? Hadi abicim hadi. Oldu. Tabağımıza boşaltalım. Yanlış mı yaptım? Tüh! Karıştırmadık bak. Top top tabak top. Abicim yemekte yanında yat vallahi bak müthiş oldu. Bak bu diğerinden bir katıdır. Aha birincimiz, ikincimiz, üçüncümüz, dördüncümüz, beşincimiz, altıncımız. Abicim yemede yanında yat yani hepsi birbirinden ayrı güzel. Neyse. Buraya da gelelim. Ekmeğimizi koyalım. Pişiyor ekmek, pişiyor ekmek, pişiyor. Bir de bu çıtır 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 olacak. Çıtır olacak. Bir dakika kal. Ne istemedim. Abicim çok güzel oldu. İnşallah bir tane tip yok. Bunun adı neydi? Yeni sarcım. Bir tane verdin. Yani diğerinden iyi olur. Kabul et. Bir gün bitti. En iyisi oyunumuzu oynayalım hemen arkadaşlar. Ee, sonra da videomuzu bitirelim. Gün gün çekeceğim çünkü. Bugün yüzde seksen üç iyiydik. Ama iyi, iyi de kazandık. İyi oynadım. Şimdi beyaz mor perdem değil. Hadi bakalım ilk başta ne? Gondol gondol yaz. Makarnaları topla. Topluyorum canım. Köftelere yakalanmayacağız. Değil mi? Evet. He. Bir kere daha istiyorum. Ve Dın dın. Köfteleri yakalım mı? Hop. Evet arkadaşlar. Yaptık, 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 daha fazla kazandık. Aa, ya kadar yettin hacı. Ve bu bölümlük bu kadar. Diğer bölümde görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.